Diyor ki bu ev bana çıksaydı yapardım, üstüne de yarım saat süre arttırırdım. Yapabilir miydi yarım saat?
Serpil Hanım'a çıkmadığı için bilemiyorum şimdi. Çünkü görmediğim için, kirli evde görmediğim için. Serpil Hanım'ın evi temizdi, kirli evde görmediğim için.
Çok temiz bir evde yarıştığı için
Evet.
E tamam, temiz evde arttıramadıysa kirli evde nasıl
anlayamaz yani.
Nasıl arttıracağım yani?
arttıracak? Mantıken
Rahat ama rahat rahat geniş geniş yapmıştır kadın her yere.
Hiç de geniş yapmıyordu.
Keşke böyle de bir de ferah bir banyo.
Gayet gayet gayretli, hızlı bir şekilde yapıyordu kendi
Böyle ferah.
Ya banyoda benim yarım saatim kalsaydı sen o banyoyu görecektin.
evinde de.
Tamam, çok rahat hareket ettim. Gerçekten çok rahat hareket ettim.
Bu da bak, bu da çok önemli bir avantajdır. Bakın geniş bir mutfak, geniş
Son 10 dakikada 15 dakikada girdiğinde sen yapabilir misin o banyoyu? O klozeti yapamazsın.
yapardım.
Klozeti yapamam. Ben artık ellerimle girdim. Midem bulandı, kusacaktım yani.
Hepimiz
O vaziyete geldim ben.
zaten inşallah ben şunu dedim, inşallah tuvalete elini sürmüştür, temizlemiştir. Eğer orayı da temizlemeseydi zaten hiç verecek bir puanım yoktu diyebilirim yani.
Bir verseydin keşke.
Serpil gününe oynuyor, puanını korumaya çalışıyor olabilir.
Serpil abla puanını korumaya çalışıyor. O yüzden herkese 2 veriyor.
Sadece bir verseydin benim için sorun değil yani.
Wow, klozete kadar hiç puan verecek yer bulamadın değil mi?
Hayır, bakın buzdolabından gerçekten bir puan kırdım.
Ama buzdolabı başını yesi. Kız diyor ki yapmadım zaten, bıraktım diyor.
Yesin. Ama bu da yapılması gerekiyor.
Peki Nilay'dan devam ediyorum. Evet Nilay, son yorum son puan, buyur.
Kırılmanı ve üzülmeni istemiyorum. Burada hepimiz yorum yapmak zorundayız.
Ya ben üzüldüğüm için de değil aslında. Dediğim gibi ben bazıları kaldıramıyorum bazı şeyleri. O yüzden.
4 saatte burada ne yaptığını sormak istiyorum sana.
4 saate temizlik yaptım. Sadece ne yapmışa benziyorum.
Sanırım kahve içip,
Sen eve hiç bir detaylı bir şekilde gezdin mi evi? Kapıları. Sen demek ki güzel bir şekilde bakamamışsın kapılara.
ben hemen söyleyeyim. Sanırım Kadir'le beraber kahve içip şeker yediniz.
Evet.
Çikolata yediniz.
Evet.
Kusura bakmayın, sizi çağırmadım.
Benim şekerim düştü. Benim boğazlarım kurumuştu artık.
Keşke çağırsaydınız, kahve içerdik.
Yutamadım, hatta su istedim. Ya verdiği şeyi ben yiyemedim çünkü yutamadım bile.
Maalesef çok kolay bir evdi. Ben çok uzatmak istemiyorum. Bir şekilde beğenmedim. Puanımı vermek istiyorum.
O kadar kesin kararlısın.
Ben de göreceğim.
Evet, kesin kararlıyım.
Ben de seni gününde göreceğim. Aynı şekilde yapacağım ben de inşallah.
Peki Nilay, ver puanını.
Görürüm ben seni.
Evet, son puan Nilay'dan geliyor. Puanını değiştirmek isteyen var mı? Son kez soruyorum. Çünkü Nilay puan...
Yok istemiyorum. Değiştirmesinler. Hiç sorun değil.
Peki Nilay, çevir puanını. Son puan.
Puanım.
Ben bunu kabul etmiyorum. Ben bunu kabul etmiyorum.
Bir puan geldi. Bir de gülücüklü bir puan.
Bu bile fazla.
Bu bile fazla.
Yani 0 olsaydı 0 verecektim.
Nilay'cığım hakaret etseydin. Hakaret etseydin.
Üzgünüm.
Hiç duymadım.
Yani
3 kişi yorum yaptı buraya.
Kadir bile sana yardım etmedi yani. Çok az da böyle kenarlarda kahve içtiniz.
Ne konuda?
Şeker yediniz.
Kahve içtiğimi nerede gördün?
Burada hiç yapmadınız.
Yani biz hiç bugün iş yapmadık burada.
Ben seni gününde göreceğim.
Maalesef.
Ben seni gününde göreceğim.
Şu an bir geldi.
Ben var ya elimi sürmedik bir yer bırakmayacağım.
Elimin her köşeye girecek. Ben senin halına da takacağım, tuvaletine de takacağım, mutfağına da takacağım, dolaplarına da, özellikle peteğine, her şeyine takacağım.
Tabii ki bakabilirsin.
O bilir, göreceksin o zaman sen. Ben nerelerde ne detaylar buluyorum göreceksin.
Ama hiç sinirlenmene gerek yok. Hiç sinirlenme.
Nuran ne diyorsun bir için?
Göreceksin.
Bakıyorum öyle. Ya tabii herkesin kendi yorumu, kendi fikri, düşüncesi.
Tam kendi yorumu ama yani göz var, izan var, evi gezdiniz.
Sence biri hak ediyor muyum?
Yani biri hak etmediğini düşünüyorum ben.
Ben hak ettiğini düşünüyorum.
Ben kendi nacizane fikrim biri hak
Hatta 1 değil 0 verecektim ama maalesef 0
Ben gerçekten
etmediğini düşünüyorum.
olmadığı için veremedim.
senden ben puan da istemiyorum. Puanını da silsin.
Eve girdik dışarı çıktık o zaman yani sıfır.
Biri hak etmediğini düşünüyorum.
Silsin, ben puanını da istemiyorum. Bir ne ya?
Ciddi anlamda affedersin küfür gibi bir şey bu.
Ben zaten bunu yarışmaya katıldığı için veriyorum.
Hani yazılıda sadece ismini yazdın diye bir puan veriyorlar ya, bu da onun gibi bir şey oldu.
Bir şey söyleyeceğim desem de inanmayın, şaka yaptım. İçin şaka yaptım.
Allah senin canını almasın. Şaka mıydı bu?
Ya ama hiç eğlenmedim gerçekten.
Yani
Sadece çok üzüldüğü için biraz gülmesini istedim. Tabii ki gerçek yorumlarımı yapacağım.
Peki ama o silgiyi geri bırak.
hissettim ben onu.
O silgiyi geri bırak. Şu anda peki kaç vereceksin? Tekrardan yaz.
Yazacağım.
Şu anda 8 puandasın ama bakalım Nilay kaç puan verecekti normalde?
Yani bu kadar da yok.
Lütfen şaka olmasın, bir daha kaldıramam.
Yani tekrardan puanımı vermek istiyorum.
Evet Nilay.
Tam yazamadım ama çok özür dilerim. 2.
En azından birden iyidir diye düşünüyorum.
Ama değiştiremez.
Yani onda biraz
Yani bir de kalacak çünkü toplam puan ortaya çıktıktan sonra puanı asla değiştiremiyoruz.
Finalde yapılacak bir şaka değildi.
Nilay'ın şakası bugün yersizdi.
Yani şu anda ikini geçerli sayamıyorum. Birini geçerli saymak zorundayım. Çünkü toplam puan ortaya çıktıktan sonra puan değiştiremiyorsun. Son yarışmacı puanını verdi.
öyle mi oluyor? Öyle mi oluyor?
Evet yani ciddi anlamda bir şaka oldu bu bize.
Evet maalesef. Çok üzgünüm. Ya aslında içimden geldi şaka yapmak. Baktım ortam biraz geriliyor. Biraz daha gelmek istedim açıkçası. Şakamın bir anda gerçeğe dönüşmesi bana şaka oldu.
Yani ikiler olmasaydı da belki o bir olsaydı hadi bir nebze ama ikilerin üstüne de ilaç gibi geldi o bir.
Hiç sorun değil Kadir. Kızım seninle eğlenmemi çok istiyordu. En azından o mutlu oldu.
Nilay'ın şakası hiç olacak iş değildi. Emine bu kadar moddan düşmüşken, bu kadar morali bozukken üstüne bu şakayı yapılması tabii onu daha da etkiledi.
Neyse o bir verdi, o bir puanı üstüne ben koyuyorum. Onu iki yapıyorum tabii ki de. O iki bir kalamayacak çünkü. O kadarına da müsaade edemem. Ama sen bir daha şaka yapma tatlı kız, olur mu?
Çok üzüldü ama ne yapayım? Gülsün istedim yani. Çok da. Ay, yorum yapabilir miyim?
Ay kız birle insan güler mi? Senin canın çıkmasın.
Yorum. Ay şakada tabii ki yorum yapabilirim.
Ya bir veriyorsun bir de diyorsun ki ama hayır.
Tabii ki abi.
Bir veriyorsun.
Bir de değil, daha sonrasında tabii.
Hayır bir de
Hay bir düzen.
O anda değil zaten bunun üzerine.
diyorsun ki sıfır, eğer sıfır olsaydı sıfır. Ben orada gerçekten çok sinirlendim yani.
Tabii ki öyle bir şey yok. Yok yok öyle bir şey yok.
Tamam toplamda 9 puandasın şu anda.
Eline emeğine sağlık.
Eline koluna sağlık. Hani biri şaka yaptın üstüne bir 3 gelseydi hadi derdim de. Bu da şakanın üstüne...
Yani 3 Kadir 3 Diğer arkadaşlarıma haksızlık olurdu.
Peki onlardan niye 4'e esirgedin?
Çünkü dörtlük değildi.
Benim bu yarışmacıların da bu dediğini anlamıyorum. O 5'leri eve götürün, 4'leri.
Vallahi.
Nilay'ın yaptığı şaka gerçekten çok yanlıştı. Ya ben onu gününde göreceğim zaten. Çok detay arayacağım. Yaptığı şakayı, hatasını zaten gördü. Beni güldürmeye çalışmış, aksine beni ağlattı. Ben hak etmedim yani bunları.
Evet, toplamda 9 puandasın Emine. Enerjine hayran kaldım. Eline koluna sağlık. Çok güzel bir enerjiyle girdim mutfağa. Evet, üstler çok yağlıydı. Yani tulumunun buraları berbat oldu. Onu görmemek için kör olmak lazımdı.
Kesinlikle.
Dolabın üstünü çok güzel yaptın. Eline koluna sağlık. Biraz böyle cam kısmına doğru kaldı ama zaten orayla da uğraşsaydın aşağılara inemeyecektin.
Giremezdim kesin.
Sadece mutfak kapaklarında bir tık fazla oyalandığını düşünüyorum. Çünkü üstü zaten yağlıydı ama altı o kadar yağlı değildi. Mutfakta elinden geleni yaptın. Evet, buzdolabına girmedin. Buzdolabına girseydin eminim o iki koltuğu ve bu kapıları silemeyecektin. Bu sefer de koltuklara girmedin, kapıları ellemedin olacaktı.
Kesinlikle silemezdim. Ya ben onu zaten eledim.
Ha, en azından kapılara bir bez vursaydın olacaktı ki bu yorumlar bana hiç yabancı gelmiyor. Çok tanıdık bu yorumlar. Daha öncelerde de çok duydum. Camı sildin, eline koluna sağlık. Evet, camı açtığımda arasında temiz ama o oluk dediğimiz kısım çamurlu. Ama tornavida girerdi de son saatler artık yani enerjik olmak gerekiyor.
Tornavida girmedi gerçekten. Ellerim parçalandı.
O kadar da dibe girersen ama şu 4 kapıyı da sildin. Şunun çerçevesi kaldı ama o üçüne de el attın yani o camlar sarı kalmadı. Koltukları hem süpürdün hem sildin. 3 tane konsolun vardı. Vitrinini güzel temizledin. Eline koluna sağlık. Banyona geldiğimizde ise klozet berbattı. Yani öyle bir klozeti bembeyaz yaptın, terledin, uğraştın. Ona giremeseydin ya da yerler kalsaydı kirli olmuş derdim ama böyle bir evde oraya da elini attın. Eline koluna sağlık. Her şey çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sadece bir iki hatanı gördüm. Mesela ocağı terliyordun ya. Tel bulamadın, gittin yerdeki teli aldın, ocağı terledin.
<laughs> Evet.
Yani o biraz bir hataydı bence.
Heyecandan. Tamam.
Onu da işte o heyecan var ya, bazen bezli deterjanı karıştırıyoruz.
Evet.
Yine de eline koluna sağlık.
Teşekkürler.
Geçtiğimiz haftalardaki temizliklere göre böyle bir evde güzel bir temizlik çıkardın. Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.